Ünlü Kung Fu Milli Parkı, vahşi doğasıyla Vietnam'ın görülmesi gereken en önemli yerlerinden biri. Birçok farklı türden yabani hayvana ev sahipliği yapan bu parkı her yıl on binlerce yerli yabancı turist ziyaret ediyor.
Nasılsınız Bülent Hanımcığım?
Teşekkür ederim siz.
Sağ ol, sağ olasın. Ay ormanda safariye çıktık. Tabii ki bu kadar güzel uzun bir yola çıkıyorsun, ediyorsun. Mutlaka bir safari yapmamız gerekiyor tabii ki.
Çocuk yuvası mı var burada? Nedir? Çocuklarımı getirdiler yoksa göstermeye.
Hmm.
Acaba? Buradaki güzellik bu gölle yeşilin birleşmesi.
Çok güzel. Ya değil mi? Ay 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 ay.
Yani o muhteşemlik, o, o ihtişam, şu hale bakın ya.
Güzelliğe bak. Ol.
Yeşilin envai çeşidi, ton sür tonu.
Diyorum
Yani olacak gibi değil ya Rabbi.
Allah ne neler yaratmış şuraya bak ya.
Ey kurban olayım keremine, korkmayan taş kesilsin senden. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya. Daha gidecek miyiz?
Gideceğiz.
Aa, buralarda e, çıktık da ben daha maşallah sincap bile görmedim.
Safariye çıktık hayatım. <laughs> Biraz sonra göreceğiz. Bizim memlekette şeyler vardı.
Ne?
Ee, Bolu'da sokak aralarında ayı oynatırlardı.
Hı.
Adamlar bize paralar verilir.
Ha. Ah yazık, onun burnundan öyle şey yapıp.
O ay. Değil mi?
O kadar üzül. Ben ayıyı o kadar severim ki.
Ya.
Çocuk küçüklükten beri ayım vardı, onunla uyurdum.
Aa.
Ya ya. Onunla uyurdum.
Onun dişlerini çıkartır.
Sevimli bir hayvandır değil mi?
Çok ya.
O kadar yani o pençesinin yırtıcılığı falan hep böyle sanki minnoş minnoş böyle sevecen bir hayvandır.
Ne güzel oynar.
Ayı oynatıyorlar biliyorsun.
Küçükten, aa, pardon sözünü kestim.
Ha, özür. Dişlerini çıkartıyorlarmış, onları söküyorlarmış. Öyle oynatıyorlarmış biliyor musun?
Aa, ısırmasın babında.
Isırmasın tabii. O oynatanlar Allah.
Ama işte o eziyet. Hakikaten eziyet.
Aracımız parkın derinliklerine doğru ilerledikçe ormana yavaş yavaş ürkütücü bir karanlık çöküyor.
Bir şey çıkıverse ödüm kopar. Birden. Şu anda. Yılan da çıkar, her şey çıkar buradan.
E artık.
Değil mi? Baksana.
Tabii ki de tabiat, vahşi tabiat.
Sesler.
Ne kadar sık bir orman değil mi?
Aa.
Çok sık.
Sesi gördün mü?
Evet, bir ses, ne, ne sesi bu?
Bence yılan sesi.
Yılan sesi.
Hayır, hayır.
Böyle mi olur yılan sesi?
Ne sesi?
Yani çıngıraklı hatta biliriz.
O kadar, bu kadar,
Ama o kuş o.
bu kadar güçlü mü?
Kuş, kuş, o kuş onlar. Yani yılan değil. Ama yılan da çıngıraklı yılan hatta öyle ses çıkarır.
Olabilir ya. Baksana. Aha.
Yani yılan tıs diye ses çıkarır da
Ha.
Ay bazı yılanlar şey yapıyor Bülent Hanım değil mi?
çıngıraklısı böyle buna yakın.
Yukarıdan mesela atlıyor insanın üstüne değil mi?
Aa,
Yani şurada gidiyoruz ama Allah'ım,
Aslında
ya her şey olabilir.
tehlikeli.
Yani bu
Allah'ım korusun ya.
saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Allah'ım, Allah'ım.
Ee, yani
Allah'ım gerçekten korusun. Ya şu ağacın üzerinde olabilir değil mi? Ve doğru.
her yerde olabilir.
Ve bize üzerimize atlayabilir yani.
Ee, e,
Ay dur sus. Ödümü koparma Banu.
Ay.
yo ama bunlar real şeyler.
Ay.
Olur olur.
İşte zaten o aslında o heyecan da e, insana o zevki vermiyor mu? Bazı acılar, bazı
Ay. Vallahi oradan bir sesler geldi.
Dur be.
e, yaşanılan heyecanlar insana büyük zevk verir.
Mesela e, acı da zevk verir de mesela e, diyelim ki sevgilinizden ayrıldınız.
Evet.
Üzülür müsünüz? Ne kadar üzülürsünüz? O hani acıyı da yaşamak gerekiyor mu?
E o bir acı tabii. Bir e, insan e, belirli bazı şeyleri paylaşıyor.
Eşinizden ayrıldınız.
Ve ondan sonra e, efendim o ayrılık insana üzüntü vermez mi?
Ben aşk acısını çok ağır geçiriyorum ya.
E işte yani.
Yani bende geçmiyor.
E,
iki üç yıl sürüyor.
e işte işte.
Bir tanesi, bir tane Gürbüz Bey ölüm ayırdı.
Bazı insanlar,
O iki üç yıl sürdü. Murat'tan normal ayrıldım. O da iki üç yıl sürdü yani. Acım çok büyüktü.
ama kusura bakmayın şimdi Murat Bey'in acısıyla e, şey beyefendinin acısı bir olamaz.
Tabii. Ama aşk acısı da çok çok doğru söylüyorsunuz da aşk
Çünkü e, o, siz onda hem bir eş hem bir e, baba e, sevgisini beraber yaşadınız.
sevgisi, evet.
Doğru.
Onun için ötekinle yaşadığınız, e, her ne yaşadıysanız efendim e, o bir olamaz.
Doğru.
O bir o. Yanlış mıyım bilmiyorum.
Doğru.
Doğru doğru. Zaten benim üçüncü çocuğumsun derdi.
Olmaz. E, ama her şeyi e, o e, beyefendi de gördünüz, yaşadınız. Yanlış mıyım?
Doğru. Çünkü manken okuluna giderken on yedi yaşında tanıdım.
Ne manken kızlar var.
Tabii canım.
Ama bunları yaşadı mı?
Evet, bana şans düştü. Evet Bülent Hanım, doğru.
Ee, bunları yaşamadı.
Piyango bana çıktı.
Sokakta dolu güzel insan.
Doğru.
Yürürken çarpıyorsunuz.
Doğru.
Ama ben de o zaman, ben de o zaman başka.
Aslan gibi. Ama bunları göremiyor. Bunları kitapta bile okuyamıyor.
Doğru. Çok doğru. Hele benim gördüklerim çok doğru Bülent Hanım.
Konuş Bülent Ersoy'cum.
İşte.
Konuş Bülent Hanımcığım.
Ay bunlar gerçekler yani.
Vallahi kitap yazıyor, kitap yazıyor, kitap.
Bilemiyorum.
Ya doğru söyler Bülent Hanım yani.
Doğru.
Doğru söylüyor.
Kitap yazıyor.
Çok güzel kızlar vardı. Piyango bana çıktı doğru ama.
Öyle.
Şans meselesi bu.
Hayır, bana derdi Gürbüz Bey.
Ama bir kere sizi camianın e, karanlığından korudu.
Çok kesinlikle katılıyorum.
Bunu inkar edemezsiniz.
Korudu hem nasıl. Aa, çok doğru.
Muhatap olmadınız.
Çok doğru, çok doğru Bülent Hanımcığım.
Ya, ya.
Tabii.
Onun için onun sevgisinin öteki çocuğun sevgisi asla bir olamaz.
Hem camiadan doğru.
Aynen. Hayat ne kadar güzelmiş diye.
Ben Fahri Bey'i unutabilir miyim?
Hiç.
Değil mi?
Hiçbirimiz.
Unutamam. Allah vergisi tamam. Özellikler vardı. Ama Fahri Bey olmasaydı acaba bu kadar e, kalıcı bir e, şöhretim olabilir miydi?
Büyük bir isim tabii. Ama sizin de kabiliyetiniz.
Ben çünkü işte tamam ama o ayrı.
Ya bizlerin kabiliyeti de vardı ama.
Al, alabildik.
Yani şimdi iyi bir malzeme olmazsa yemek yapamaz değil mi aşçı?
Al, e, o ya, eksik malzemeyle olmaz.
Her zaman söylerdi Gürbüz Bey.
Ama alabildik de ben hep övünmüşümdür e, hanımefendi.
İyi bir, evet, iyi bir malzemeydiniz, biz işledik.
Hep övünmüşümdür.
Çok doğru.
Ya.
Ben Fahrettin Arslan Üniversitesi'nden mezun oldum.
Bravo.
Doğru. Doğru. Biz de
Benim aldığım diplomayı almak çok zor.
çok. Çok.
Çok zor.
Fahri Bey de kimseye bu şeyi vermezdi,
Hayır,
Hepimiz.
payeyi.
sadece benim. Yok bir ikincisi.
Evet.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu?
Ne oldu ya?
Aa.
Biz aldık baş... Aa!
Aa, bir dakika.
What happened?
Ne oldu ya?
Aa. Allah'ım.
Aa, ne oldu?
Madikos ne oldu?
Kaldık mı biz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Burada, o, bu ormanın ortasında.
Aa.
Aa! Ha bir de gülüyor
Yürüsek gidemeyiz,
Aa biz
ayol.
dönemeyiz.
ayol biz muhabbete daldık da ne oluyor ki diyorum
Deniyor.
Aa.
ya.
Ben de ne oluyor diyorum, bu yürümüyor neden?
Aa.
Aa!
Oo.
Allah'ım.
Ne yapacağız şimdi, kaldık? Bülent Hanım.
Ben ne bileyim ya?
Ne oluyor?
Aa.
Arkadan sürelim o zaman, itelim.
İtelim mi? İtmekle olur mu bu Safiye?
Ayol itelim de belki yürür yani. Belki arabalar bile aküsü falan bitmiştir.
Ya ya çok alemsin. Ha, o açıdan diyorsun.
Evet, aküsü bitmiştir. Ne var yani, sür, şey yapsak, itsek bir şey olur mu ki? Aa.
Ne oldu?
Aa, kız, börtü böcekler, hayvanlar bizi yer yemin ederim.
Ne? E ben mi bileceğim?
Adam İngilizce de bilmiyor.
Ne?
Ya it,
Ne ne yani bu bu what is this?
Hay bunun manası ne?
Aa, bu ne yani bu el?
Ha bu hiç dayak yemedi galiba.
bir itelim arabayı belki.
Aa.
Eli mi? Park stop diyor. Bunlar gedi.
Vallahi kitap yazıyor, kitap yazıyor, kitap.
Gerçekler yani. Bilemiyorum.
Ya doğru söyler Bülent Hanım yani.
Doğru.
Doğru söylüyor.
Kitap yazıyor.
Çok güzel kızlar vardı. Piyango bana çıktı doğru ama.
Öyle.
Şans meselesi bu.
Hayır bana derdi Gürbüz Bey.
Ama bir kere sizi camianın e, karanlığından korudu.
Çok kesinlikle katılıyorum.
Bunu inkar edemezsiniz.
Korudu hem nasıl. Aa, çok doğru.
Muhatap olmadınız.
Çok doğru, çok doğru Bülent Hanımcığım.
Ya, ya.
Tabii.
Onun için onun sevgisinle öteki çocuğun sevgisi asla bir olamaz.
Hem camiadan doğru.
Aynen. Hayat ne kadar güzelmiş diye.
Ben Fahri Bey'i unutabilir miyim?
Hiç.
Değil mi?
Hiçbirimiz.
Unutamam. Allah vergisi tamam. Özellikler vardı. Ama Fahri Bey olmasaydı acaba bu kadar e, kalıcı bir e, şöhretim olabilir miydi?
Büyük bir isim tabii. Ama sizin de kabiliyetiniz.
Ben çünkü işte tamam ama o ayrı.
Ha, bizlerin kabiliyeti de vardı ama.
Al, alabildik.
Yani şimdi iyi bir malzeme olmazsa yemek yapamaz değil mi aşçı?
Al, e, o ya, eksik malzemeyle olmaz.
Her zaman söylerdi Gürbüz Bey.
Ama alabildik de ben hep övünmüşümdür e, hanımefendi.
İyi bir, evet, iyi bir malzemeydiniz, biz işledik.
Hep övünmüşümdür.
Çok doğru.
Ya.
Ben Fahrettin Arslan Üniversitesi'nden mezun oldum.
Bravo.
Doğru. Doğru. Biz de
Benim aldığım diplomayı almak çok zor.
çok. Çok.
Çok zor.
Fahri Bey de kimseye bu şeyi vermezdi,
Hayır,
Hepimiz.
payeyi.
sadece benim. Yok bir ikincisi.
Evet.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu?
Ne oldu ya?
Aa.
Biz aldık baş... Aa!
Aa, bir dakika.
What happened?
Ne oldu ya?
Aa. Allah'ım.
Aa. Ne oldu?
Madikos ne oldu?
Kaldık mı biz?
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada, o, bu ormanın ortasında.
Aa.
Aa! Ha bir de gülüyor
Yürüsek gidemeyiz,
Aa biz
ayol.
dönemeyiz.
ayol biz muhabbete daldık da ne oluyor ki diyorum
Deniyor.
Aa.
ya.
Ben de ne oluyor diyorum, bu yürümüyor neden?
Aa.
Aa!
Oo.
Allah'ım.
Ne yapacağız şimdi, kaldık? Bülent Hanım.
Ben ne bileyim ya?
Ne oluyor?
Aa.
Arkadan sürelim o zaman, itelim.
İtelim mi? İtmekle olur mu bu Safiye?
Ayol itelim de belki yürür yani. Belki arabalar bile aküsü falan bitmiştir.
Ya ya çok alemsin. Ha, o açıdan diyorsun.
Evet aküsü bitmiştir. Ne var yani sür, şey yapsak itsek bir şey olur mu ki? Aa.
Ne oldu?
Aa, kız börtü böcekler hayvanlar bizi yer yemin ederim.
Ne? E ben mi bileceğim?
Adam İngilizce de bilmiyor.
Ne?
Ya it.
Ne ne yani bu bu what is this?
Hay bunun manası ne?
Aa, bu ne yani bu el?
Ha bu hiç dayak yemedi galiba.
Bir itelim arabayı belki.
Aa.
Deli mi ne? Park stop diyor ayol.
Ay ben bir iteyim mi?
Aa.
Dur ineyim de iteyim bari.
Ay sen de Allah aşkına nereden iteceksin?
Aa, bir şey hareket eder belki.
Aa.
Aa.
Saçma sapan konuşma ya.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay aa.
Kalk Banu in.
Ben hiç yapamam, itemem ki ben.
İn. Sen itme de ben iteyim. Kalk kalk. Biz beraber itelim hadi.
Ay. İtelim.
Hadi itelim bari, gidecek mi araba?
Ee,
Aa, itmekle olur mu?
Ay ite belki aküsü bitmiştir ayol.
Ya bu adam anlamıyor. Monsieur, hey. Aa.
Ya Banu.
Aa.
şimdi yandık
Gel itelim.
E Banu, e Banu, Banu, Banu ne?
işte.
Gel gel. Bülent Hanım.
Şu, dur
Aa.
Gelebilecek miyiz?
ben ah.
Gel bir itelim şu arabayı
Aa.
Ben nasıl becereceğim?
belki. Çalışır.
Aa.
Çantam şuraya koyayım bak.
Allah'ım ya bir de bu eksikti ya.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbi de bu eksik ya.
Ay Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunların hepsi vallahi ve billahi nazar.
Nazar tabii.
Evet.
Nazar.
Nazar.
Gel itmeye çalışalım, bir şey olur.
Allah'ım.
Kız ben nasıl iteceğim bunu?
Gel.
Ah.
Geç.
My God.
Gel. Şöyle bir itelim belki.
Ay.
Ha? No.
İtelim.
Aa.
Ne diyor bu elini kolunu sallayarak, manyak mı ne?
Hey monsieur, come on.
Deniyor.
Hey, nereye?
Nereye gidiyorsun ayol? Manyak.
Hey. Come on.
Ne olacak bu arabanın hali? Aa, aa sen
Aa, adam sadece bunu yapıyor.
Aha.
salak mısın?
Aa.
Ben tövbe yürüyemem.
Aa, yürü, yürünmez ki.
Aa.
Hani
Aa.
Aa.
ne bitti mi?
Aa.
Aa,
Allah'ım.
Finito.
yürümez diyor ya.
Ya.
Hay Allah korusun.
Aa.
Kaldık.
Allah'ım.
Aa. Ne yap?
Allah'ım, Allah'ım. Yemin ediyorum kaldık. Bakın göreceksiniz çocuklar.
Ay.
Kız bırak.
Dur ben de geleyim mi?
Heh.
Yardıma. İtsek de gitmiyor anam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok az gidiyor.
Ee, ama adam gelsin ki çalıştırsın. Hey, alo.
Denyo binsene oraya. Ayağını sok bir yerlere koy.
Çalıştır hey.
Hadi.
Nak.
Çalış. Gidiyor.
E, biz iteceğiz, siz geçin oraya. You speak English? No. Oh no no no.
Aa.
Oh my God.
Ay, hiç duymuyor bile. Anam bunların İngilizceleri bile yok
Ah.
Salak mı bu
doğru düz
Aa.
ayol?
anlamıyorlar bile. Aa.
Hey monsieur.
Aa.
Aa, gidiyor.
Aa nereye gidiyorsun sen gerizekalı?
Aa.
Gelsene lan buraya.
Aa.
Manyak mısın? Ne olacak bu arabanın hali? Gel lan be!
Aa.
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 Kaldık bördü böceğin içinde ya.
Aa.
Abi de... Aa,
Aa bu.
Hey monsieur, monsieur, come on, come on, come on, come on.
keke, ke, kekemeliğim tuttu deli.
Please, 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 please,
Geç arabaya be.
Evet evet.
please, come on, come on.
Evet, biner misin arabaya?
Kalırız vallahi de.
Aa, manyak.
Deliye bak.
Nefesim daraldı.
Aa.
Aman başımıza gelmedi kalmadı kardeşim. Nasıl bir şey? Oy, golf arabası bozuldu mu? Kaldık mı ortada? İtmeye kalktık olmadı. Adam dedi ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Bülent Ersoy bir taraftan, Banu Alkan bir taraftan şey yaptık. Bırakamazsın, gidemezsin.
Ay.
Aa.
Ay öleceğim.
İtelim
Ay ay.
Yürüyor mu?
gel, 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 geçti oraya.
Kız yürüyor mu?
Safiye,
He.
Driver.
geçti oraya, gel itelim belki çalışır.
Seni Allah kahretsin.
Siz binin Bülent Hanım. Belki şey yaparız.
Ay
Evet.
Çalışır biz de atlarız.
şimdi yandı.
Ah.
Çocuklar.
Efendim.
Bülent Hanımcığım. Ya ne yapacağız
Görüyor musun?
Kaldık.
bebeğim?
Ay.
Ay.
Ne?
Çocuklar.
Ay.
Ben yürüyemem.
Ay. Ben de yürüyemem. Ben zaten korkarım.
Ben ne yapacağım?
Allah'ım ben.
Yok ben korkmaya korkmam da.
Ay.
Aa, aa. Bülent Hanımcığım ormanın içinden her şey çıkar. Nasıl yürüyeceğiz oraya kadar?
Ya bırak ayol gırtlağını sıkarım bir şey olma.
Bir adam da adam da yok, bir şey de yok ya.
Hayır nasıl yürüyeyim?
Hiçbirisi yok.
Baksana daha ne kadar o yokuş mokuş ömrümde çıkamam.
Allah Allah.
Size şaka geliyor.
Ha gelmiyor, gelir mi Bülent
E, anladım ama yani. Ne
Ay yapmayın Allah
Hanımcığım?
olacak?
aşkınıza ya.
Ay hiç yani, yani.
Ne bu ezan mı okunuyor?
Ay.
Ne oluyor ayol?
Ay.
Allah'ım ya.
Ayşe.
Ay.
Of.
Anlamadım bana ezan sesi geldi. Çocuklar şöyle bir baksanıza
Hadi ne yapalım?
Aa, hayvan seslerine
şöyle.
Gidelim mi?
bak.
Nereye gidelim biz?
Aa.
Ne yapalım? Ne
Aa.
Ha biriniz böyle gidin bari, biriniz şöyle bir bakın.
yapacağımızı şaşırdık ya.
Bir şey yok mu anam?
Oraya doğru tek başına nasıl giderim Bülent Hanım?
Peki bu safariye kimse gelip de bakmıyor mu? Yani nedir ne değildir görmeye.
Eh.
Belki biri gelir.
Kaç
Ay.
Otostop yapın.
kilometre geldik acaba?
Ay birisi inşallah birisi geçer de.
Kaç kilometre geldik acaba?
Çok geldik.
Ya çok gelmeye geldik de şöyle bir şey yapsana Safiye.
Çok geldik, çok geldik, çok geldik, çok geldik.
Ben nereye gideyim ya?
Allah'ım Allah'ım.
Bir yılan mılan bir şey, böcek falan sokar.
Ah.
Nereden gidiyorsun ya?
Yürü.
Sen de sapıttın galiba.
Sen ne yapıyorsun Safiye?
Hayır, adam arıyorum ya.
Oraya giriyorsun.
Dur
Aa.
Ne adamı ayol, adamı bulsak.
dur bir bakayım, bulurum belki bir yerlerde bir şey.
Aa.
Allah.
Safiye ormanın içine girme.
Dur kız bir şey. Allah Allah. Ay bismillah.
Ay gidiyor karı.
Anam ne oldu? Bir şey oldu.
Ah.
Burada. Heh.
Safiye.
Şey.
Ay deli
Korku,
Ah.
olacağım görüyor.
korkusuzca giriyor ormanın içine. Ormanın içinde ne işin var?
Ay dur hele bir bakayım, buralarda birileri vardır. Sesleneceğim.
Ya sen hasta
Ay
Allah'ım ya,
mısın?
inemi ay inemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Birileri vardır diyor ya.
Aa.
Allah'ım ya.
Ay ben inemiyorum da, ay ben ne yapayım şimdi?
Ya kaç kilometre geldik ya?
Çocuklar size şaka
Hay Allah'ım yarabbim.
Allah'ım
geliyor.
İmdat!
Allah'ım ya. Of
Ama
İmdat!
ya, of ya, of.
benim tansiyonum çıktı.
Of ya, of.
İmdat!
Kaç kilometre geldik?
İmdat! Yok mu kimse?
Aa, orman içinde kimse yok mu diyor.
Ah.
Ya gerçekten. Ya sen.
Lanet olsun.
Kimse yok mu?
Aa, orman
Biz
Ay.
içinde kimse yok mu?
kaldık. Biz kaldık. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay buralarda da böcekler bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya Rabbim.
Bu ormanın içine giriyor bebeğim, bakar mısın? Yani ben anlamadım bunu, bakar mısın?
Vallahi benim onunla artık uğraşacak halim kalmadı.
Bak orman içine giriyor. Ben ben şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa.
Şu yola doğru git. Hay bu otların
Hiçbir.
Aha var.
arasında sen ormanın arasında ne arıyorsun?
Evet. Ben bu tarafa gideyim bir.
Karıyı parçalayacaklar.
Ay ay.
Evet ben bu tarafa gideyim bir, bir bakayım yolda birine belki rastlarım ha.
Ay Allah'ım korusun bizi.
Ay.
Ay üzülmeyin lütfen Bülent Hanım. Şimdi, şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim.
Aman. Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan mılan çıkar. Yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Uh! İmdat! Biz kaldık yolda.
Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım yarabbim. Of. Ya aslında Bülent Hanım git dedi ama. Ay inşallah bulurum. Kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi?